Evet. Yani şu sesle uğraşa uğraşa ömrümden ömür gitti. Hani bu mikrofonu çözene kadar. İkinci bölümdeyiz bu arada. Oraları atladım ben. Yine savaş veriyorum mikrofonla. Önceki videonun sesi de berbat. Aa, envanterimiz var mı? Doğru be. Aa. Neyse. Yani işte ne diyordum? Mikrofonla savaşa savaşa unuttum yani. Videoya giriş yapmayı bile unuttum. Gerçekten hani şu cızırtıyı engellemek için yazılım da aldım, şey de yaptım. Yok, olmuyor. Hani mikrofon değiştim, yine olmuyor. Başaramıyorum. Neyse, en azından ticaretimizi yapalım. Aç bakalım dükkanı. Şimdi bizim burayı çevrimiçi sipariş, bildirim alacakmışız. Güzel. Prolar falan dursun bir. Tablet alınabilir. İleride tabii. Seviye 5'te kredi çekebiliyormuşuz. Alarmlık işimiz yok henüz. Nasıl yapacağım bunu? Burada kutu mu var ya? Postaneye buraya getireceğiz. Galiba. Aa, güzel iş. Şöyle 54 40. Ya nakit vermeyin işte. 63 37.5. Nerede? Kart 50.6. Şimdi şu temiz değil diyor. Allah'ım yarabbim. Dağıtmayın dükkanı, temiz olsun kardeşim yani. Bu arada mikrofonun <laughs> yerini değiştirdiğim için şu an bana çok tuhaf geliyor mikrofon yeri. Tüm küllükleri de satıyoruz bu arada. Şöyle, paramızı verdi mi? Vermiştir.
Küllük almamız lazım. Sana da verelim. Al bakalım. Nakit istiyor yine. Allah'tan elim açıldı yani. Tüm her gün bu tip oyunlara gir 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 gir. Hızlandık yani. Raf mı alsak ya? Bakalım yeni ürünler olarak, yeni lisans olarak ne alabiliyoruz? Sözleşmeler. Çakmaklar var şu an. 4 tane çakmak. Bir de çakmak gazı. 3 tane çakmağımız var. Bir tane de çakmak gazı diyor. <clears throat> Yani alınır mı alınır ya bunlar. 21.50. Para vermeyi unuttum ya. 22. Nerede o? Nerede o hain? Görmedim ki ya. Bak bunu görmedim mesela. 2 dakika işe odaklanıyoruz, hemen türüyorlar ya. Şöyle. Biraz beklesin, o da bir şey olmaz. 37.05. Şu küçük boy ürünler için bir stand alınabilir. Hatta bir raf direkt. Nerede? Dekorasyon değil. Ekipman. Ha. 3 set. Ama büyük bunlar. 4, 8.
Böyle bir yok, aradığım tarzda bir şey yok. Şey var mı? Çalışan ne zaman alabiliyoruz? Ya alışveriş çantasını geç. Genişleme seviye 9'da. Çalışanlar seviye 7'de. Biraz daha çalışanımız en iyisi. Biraz daha amele olacağız. Çünkü para yok. 27, 85, 22. Bu nasıl bir tip ya? Yani bu mikrofon için yani yazılımda denedim, gürültü engellemedi, o da bu da. Maksimum bu kadar oldu yani. Başka bir çıkar yolu yok ya açıkçası. Daha da bir şey yapamıyorum yani. Maalesef. Mikrofon değiştim yani. Oh. Kula ah. Umarım o ses videoya gitmedi çünkü sağır eder. Ya beni sağır ediyordu az daha. Çevrim içinden sipariş yok. Yani şöyle bir tam alalım bir turda. Şöyle 530 dolarlık kalsın burada. Sonra biz bir de ekipman alalım. Ne koyalım? Küçük boy ürünler. Büyük boy ne var? Bu var. Bu büyük boy mu oğlum? Büyük ihtimal. Şöyle iki tane daha ekleyek işte ya. Sonra bir de şuradan sözleşmelerden şöyle marketten tık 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 tık. Heh, bunları da geç. Şu enter'a basın. Tamam ha. Ha işte. 864 tamam. Nerede raflarımız? Ha bunlar.
Nasıl? Bunu arkaya atalım. Ha, bunu keşke daha önce düşünseydim. <laughs> Bunu böyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle seni de alalım. Şöyle koyduk. Biraz daha ortaya doğru çekelim ama. Çünkü öyle sığmayacak. Şimdi biraz daha ortaya koyduk. Şu sigara. Sonra çakmak gazı buraya. Sen de şöyle. Hop 5 dolar. Yapıştır. Çakmağı böyle koyalım. Çakmaklardan güzel para kazanacakmışız gibi geldi. Şu an içim öyle bir his doğdu. Tamam, şimdi orijinal kırmızı oraya. Normal kırmızı buraya. Sonra altın sigara buraya. Bir de mavi sigaramız var. O da buraya. Şu altın bitmek üzere, onu dolduralım. Evet, tamam. Mağazamızı açalım. Başka bir şey var mı? Bu ne? Küllük. Onu da şöyle koyduk. Şöyle.
Sen çok hırsıza benziyorsun. Vallahi binerim tepene. Heh. Evet, ön yargılı olmuyoruz bu yüzden. <laughs> 68 50 16 20. Ben her gelene süpürge çıkartıyorum ya ben. <laughs> 13. Şöyle bir bakalım çevrim içi sipariş neymiş? Küllük mavi çakmak. Şöyle bunları götürelim. Küllük kısmını halledelim. Evet. Şimdi 17 25. Gel bakayım. 18.40. Bir de mavi çakmak istemişti. Ama mavi çakmak yeterince yok. O yüzden almamız gerekiyor. Şunların siparişine geçelim. 12 5. Şöyle mavi çakmak sipariş. Şu çakmaklardan, şunlardan birer tur sipariş geçelim. Sigara durumu iyi. Şöyle. Buyur abim. 23. Tamam. Evet, çakmağımızı da verelim. O videoda 15 dakika oldu mu ya? Ben 15 dakikadır konuşuyor muyum ya? Acaba? Hani video 15 dakika olmuş da ben sustuğumu hatırlamıyorum açıkçası. Gevezeliğim tuttu demek yani. Öyle bakalım. Al bakalım. Aha gel buraya. Al bakalım. Tipe bak ya.
Basamadım. Pardon, beklettim. Bir tane hırsız vardı. 28. Şöyle. Çakmak çakmak o gözleri. Tarihten vurdu kalbimi. Şöyle. Evet. Tıt tıt. 38.6. Evet. İki tane çakmak aldım. 35.15. Seviye 4 olduk. Bu yine <laughs> saat 6'ya denk geldi. Şu seans bitsin. Bugün. Oyunun içindeki gün. Ondan sonra videoyu bitirelim. 6:40. Çok da bir şey sürmüyor zaten. Buradan neresi olur? Çevrim içi sipariş yok zaten. Tabletimiz de yok. O yüzden bununla da alakamız yok. Çalışan alamıyoruz. Çevrim içi siparişe baktık. Üniformaya bakmamızın bir anlamı yok. Çalışan alamıyoruz. Bankadan borç alamıyoruz. Çanta bir alta yaramaz. Sözleşmemizi geliştirebiliyoruz. Filtre tüpleri. Ha, tütüne doğru dönüyoruz. Tüp dolum makinesi. Bir de yeni sigaralar. Küçük küçük büyük büyük. Neymiş bakalım. Yani yeni ürünler çabuk açılacak gibi duruyor. 35.3. Mekanı büyütmemiz gerekecek bir de ya. Bu oyunların da dengesini kurmak gerçekten zor hani. Ne zaman hareket özgürlüğü tanıyacaksın? Onu ayarlaması gerçekten çok zor. Çünkü hani erken tanımladığınızda oyuncu çok çabuk sıkılıyor. Rehavet oluyor yani bir nevi. Çok geç verdiğinizde oyun yoruyor. Gerçek anlamda yormaya başlıyor. O yüzden Çok dikkatli game design konusu bu tip oyunlarda çok kritik bir konu. Ben videonun sonunda niye böyle bir muhabbete girdim bilmiyorum. Evet, kendinize iyi bakın. İyi günler. Bu videoluk bu kadar. İsterseniz devamı gelir bunun da. Oyunu da kaydediyorum bir yandan. İyi günler.